Evet. Ameliyatımız başarıyla bitti. Hepinize teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Elinize sağlık hocam.
Anesteziye de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben e, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ankara e, Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun olup e, İstanbul Taksim İlk Yardım Hastanesi'nde genel cerrahi asistanı olarak devam ettim. Yani bin dokuz yüz yetmiş beşten e, bu zamana kadar e, aşağı yukarı kırk sekiz yıldır genel cerrahi e, uzmanlığı olarak devam etmekteyim.
Sağlığımız açısından öbürsünden çok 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 üstündür.
bin dokuz yüz seksen bir yılında Şanlıurfa'ya geldim. Şanlıurfa'ya geldiğimde ben tek cerrahtım. İlçeler dahil, bütün on üç ilçe dahil hiçbirinde genel cerrahi uzmanı yoktu. Bıçaklanması, kurşunlanması, safra kesesi, guatrı, akla gelebilecek fıtığı, her türlü ameliyatları ben, e, tek başıma Urfa'da yaptım. Yaptığımız araştırmalara göre ameliyat defterleri tek tek, e, kontrol edilirdi. Hepsi kendi el, e, yazımızla yazılırdı, ekip dahil. Dolayısıyla şimdiye kadar toplam bugün yirmi iki, yirmi iki bininci ameliyatımızı yaptık başarıyla hamdolsun. E, o bakımdan ben, e, şanslıyım, e, mutluyum. yirmi iki bin, e, insanı en azından hayata döndürme noktasında, e, Urfa adına ben ve şahsım adına çok çok mutluyum. E, umutsuz olarak girdiğimiz ve, e, Allah'ın da izniyle kurtulan birçok, e, insan olmuştur. Bu tabii ki, e, hem elbette kısmen kendi başarımız ama elbette Cenab-ı Hakk'ın, e, vermiş olduğu şifa nedeniyle oluyor.
Poz verme lan. Evet. İşte bu. Evet. Hayır mı? Sen niye böyle oturuyorsun? Niye oturuyorsun? Gene de bir isteğin, bir arzun olursa söyle bize.
Allah Allah razı olsun.
Tamam mı?
Burada
Tansiyon olmaz. Tansiyon o kadar yapmaz. Tut şunu şöyle. Bu arkada kızlar yazısında.
Anladın mı? Gel yanında dur. Adın ne senin? Peki kızım bak. Kızılay gıda kolisi verdi bize. Al bunu, al, tut. İyi tut, kuvvetli tut. Güle güle yiyin. Kızılay'ın size verdiği şeydir, tamam mı? Soldaki kapıyı çal. Allah razı olsun duygusu bizleri ayakta tutuyor ve bizlere şevk veriyor. Tabii ki bundan önce de devlet hastanesinde e, aşağı yukarı Urfa'da kırk sekiz yıldır görev yapıyorum. yirmi iki bin toplam ameliyat yaptım. Bu e, ameliyatlarım içerisinde tabii ki öldü, ölebilir diye nitelendirdiğimiz birçok hastanın dirilmesi bize çok büyük mutluluk veriyordu. Fakat en önemlisi işte o sokakta oynayan, ayağında ayakkabısı olmayan o e, öksüz, o yetim çocuğa bir mont verdiğimiz zaman, ayağına bir bot verdiğimiz zaman onun yüzündeki gülücük bizler için çok daha mutluluk verici. Yani bir tarafta ameliyat edip kurtardığın hastanın sana vermiş olduğu mesleki bir mutluluk var. Öbür tarafta Kızılay sayesinde bu yavrularımıza, yetim çocuklara e, yaptığımız yardımlar neticesinde duyduğumuz mutluluk var. Yemin ederim ki, inanın ki benim o çocuğun ayağına girdirdiğim ayakkabıdan duyduğum mutluluk e, hastanedeki aldığım hazlardan çok çok daha üstün konumda. Etti. Ramazandır. Dua edin. Hadi.